Kişinin müslüman kardeşini küçük görmesi kötülük olarak kendisine yeter.
Selamun Aleykum arkadaşlar. Spor yapmanın önemli olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bir süredir küçük Enes güreş müsabakaları için kendisini hazırlıyor ve nihayet büyük turnuvaya katıldı. Küçük Enes rakiplerini bir bir yendi ve turnuvada birinciliği elde etti. Eve geldiğinde biraz dinlenirken bir ses işitti. O ses ona bir şeyler söylüyordu. Küçük Enes o sese kulak vermeye başladı.
En güçlü sensin, kimse seni yenemiyor. Arkadaşların güreşmesini bilmiyor.
Baba, ben herkesi yendim. Kimse beni yenemedi. Ben çok güçlüyüm. Oğlum, kimse beni yenemez.
Oğlum, önemli olan yenmek değil. Önemli olan kardeşlerimizle eğlenmektir. İnsanın yenme isteği olabilir. Ancak bu kardeşlerini küçük görmene sebep olmaması lazım.
Baba, sen bile bu düşünceleri kulağıma fısıldadı.
Oğlum, bazen şeytan kulağımıza kötü düşünceler fısıldar. Dikkatli olmasak onlara kulak verip kibirlenebiliriz. Ayrıca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyler. Kişinin Müslim kardeşini küçük görmesi kötülük olarak kendisini yeter. Bundan dolayı kardeşlerimizi küçük görmeyip şeytanı yenmemiz lazım.
Anladım baba. Bu sefer de birlikte desanı yendik.